Abdullah el-Beceli Hazretleri anlatıyor bize. Müthiş bir mana, şimdi kulak verin. Kabartın mümin kardeşlerim kulaklarınızı. Diyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle birlikteydik. Beraberce küçük bir sefere çıkıyorduk. Sahabe-i kiramdan bazıları vardı. Medine-i Münevvere'yi dışarı çıktı ki devesinin üzerinde bir zat, tanımadığımız bir kimse bize doğru geliyor. Tam geldi, bizi görünce tam Allah'ın Resulü'nün karşısında durdu. Efendimizin karşısında durunca sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve arkadaşları da durmuşlar kardeşlerim develerinin üzerinde. Herkes devesinin üzerinde, kainatın serveri sorarlar. Dedi ki diyor, nereden geliyorsun? Kabilemden, ailemden, memleketimden, çoluk çocuğumun yanından. Peki kimi arıyorsun? Resulullah'ı arıyorum. Resulullah'ı arıyorum. Ne güzel bakın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem derler ki, isabet ettin. İşte aradığın zat benim. Aman ya Rabbi, adamcağız Efendimiz'i bulur bulmaz sorar. İslam nedir ya Resulallah? Allah'ın Resulü İslam'ın beş şartını sayarlar. Kelime-i şehadet getirmen, namaz kılman, zekat vermen, oruç tutman ve hacca gitmendir deyince adamcağızın ifadesi şu mümin kardeşlerim. Kad akrartü. Kad ekrartü. Kesinlikle iman ettim. Kabul ettim. İkrar ettim. Der demez Abdullah el-Beceli anlatıyor. Adamın devesinin ayağı, hani biz deriz ya mümin kardeşlerim, tarlalarda bulunan o fare çukurları var ya, delikler var ya, onun içerisine gidiverdi. Adam devesinin üzerinde tutunmuyordu. Deve sendeledi, başının üzerine düştü. Hemen Allah'ın Resulü koşun dedi kardeşinize. İman etmiş bir mümin ya. Ammar bin Yasir ve Huzeyfe koştular, adamı kaldırdılar ve dediler ki ya Resulallah ölmüş. Aman ya Rabbi. Ya Resulallah ölmüş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe-i kiram indiler. Adamın etrafında toplandılar. Allah'ın Resulü mübarek başlarını bir tarafa çevirdi diyor. Sonra döndü, bize baktı. Niçin benim çevirdiğimi merak ettiniz değil mi? Adamcağız aç ve susuzmuş. Cennet melekleri, iki melek geldi, ona yiyecekler ve ağzına içecekler döktüler diyor mümin kardeşlerim, kainatın serveri sallallahu aleyhi ve sellem.
Anladım ki kardeşiniz aç ve susuzmuş. Hemen kaldırdık. Orada su yoktu, sulak bir yere götürdük diyor Hazreti Abdullah mümin kardeşlerim. Sulak bir yere götürdük. Kainatın efendisi kabri kazdırdılar. Bu arada yıkadılar. Elbisesiyle kefenledik onu. Dualar edildi, namazı kılındı, kefenlendi, kokular sürdük ve bize kabrin şeklini de tarif ettiler. Sapmayı da tarif ettiler diyor. Hadisin içerisinde bu ayrıntılar da var. Yani sapmayı da öğretiyor kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mümin kardeşlerim. Ve oraya garip bir insan, yolcu bir insan, kabilesi, memleketi, ailesi, çoluk çocuğu belli olmayan bir insan, gurbette ölen bir insan, şehit bir insan mümin kardeşlerim, oraya defnolundu namazı kılındıktan sonra ve Allah'ın Resulü dediler ki bir başka rivayette mümin kardeşlerim, evet o ifade gelecek ama şu ayeti okuyayım önce. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah'ın ayetinde, Kur'an'ında zikrettiği insanlardandır işte bu zat dediler. Nedir o mana? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İşte diyor Cenab-ı Hak, bu insanlar hiçbir günah karıştırmamışlar nelerine? İmanlarına. Zulüm karıştırmamışlar. Allah'ın razı olmadığı bir şeyi karıştırmadan emniyet içerisinde ve hidayeti bulmuş olarak Allah'a göçen insanlardır bu insanlar. İşte bu ayetin içeriğine ve manasına dahil olmuş kimselerdendir bu zat derler. Bir başka rivayette de Efendimiz buyururlar ki mümin kardeşlerim, iman ve ölüm bakın. Hâzâ mimmen amile galilen ve ücra kesiran. İşte bu kardeşiniz var ya, az yaşadı ama çok ecir buldu. Aman ya Rabbi. Yani iman etti, hiçbir amel işlemeden Rabbine göçtü ama nice ecirlerle göçtü. Cennet melekleri ona geldiler, cennet nimetlerini ikram ettiler. Ya Rabbi, ne güzel bir ölüm, ne güzel bir ikram, ne güzel bir kavuşma. Kavuşmaların en güzelinden bizleri de bahşeyle, bizlere de lütfeyle Allah'ım.